Seyahat etmek, yeni yerler keşfetmek kadar farklı kültürleri tanımak demektir. Ama bazı ülkelerde öyle ilginç kurallar var ki hazırlıksız giderseniz zor durumda kalabilirsiniz. Örneğin Singapur'da sakız çiğnemek yasak. bin dokuz yüz doksan ikiden beri bu yasakla birlikte sokaklar temiz kalıyor ama cezası bin dolara kadar çıkabiliyor. Tayland'da ise kralın fotoğrafına saygısızlık yapmak ciddi bir suç. Hatta paranın üzerine basmak bile. İsviçre'de gece yirmi ikiden sonra sifon çekmek yasak. Komşularınız sizi polise şikayet edebilir. İspanya'da bazı plajlarda gece uyumak da yasak. yüz euroya kadar ceza alabilirsiniz. Japonya'da hastaysanız maske takmak zorundasınız. Aksi takdirde sosyal normlara uymamış oluyorsunuz. Bu kurallara dikkat edin, yoksa tatiliniz kabusa dönebilir.